Sevgili dostlar merhaba. Bildiğimiz üzere cinsel oyuncaklar pazarı ülkemizde de ve dünyada da her geçen gün büyüyor. Ve cinsellikte kullanılan bir takım araç gereçler, oyuncaklar dediğimizde de ilk akla gelen vibratörler. Peki vibratörler ne amaçla kullanılır? Vibratörlerin doğru kullanımı nasıl olmalı? Vibratörlerle alakalı bu hafta açtığımız dosyada vibratörlerin doğru kullanımını psikoterapist Doktor Cem Keçe'ye soracağız. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Vibratör, vibrasyon kelimesinden türetilmiş bir oyuncak, bir cinsel yaşamda kullanılan bir alet. Peki vibratör temel anlamda ne için kullanılır, ne için kullanılmaz, doğru kullanımı nasıldır? Birçok soruyu isterseniz bu videoda yanıtlayalım.
Vibratör aslında titreyen bir şey. Ve bizim sloganımız da şu: titreyen her şeye zevk verir.
Evet.
Çünkü titreşim doğru yerde, doğru şekilde kullanıldığında kadın cinselliğinde aslında muhteşem bir fark yarattı. Şimdi vibratörler solo sekste de kullanılabilir, partnerli sekste de kullanılabilir. İlk kullanımı solo sekste nasıl yapılacak onu bir konuşalım. Birincisi, bir kadının kendi cinsel haz yolunu keşfetmesi ve bunu taçlandırması vibratörle yapılabilir. Ve vibratör aslında cinsel isteği arttırmak için, orgazmı kolaylaştırmak için sabah, öğlen, akşam 10'ar dakikadan toplam günde 30 dakika 3 ay boyunca düzenli uygulandığında gerçekten kadınların cinsel istek ve arzularında güçlü bir artış meydana geliyor. Ve bu kadının hem istekli oluşunu hem de daha kolay orgazm oluşunu sağlıyor. Ve bu tek başına yapabileceği bir şey. Ve bu 10'ar dakikalık seansları aslında kadın orgazmla da taçlandırırsa cinselliğe karşı da çok daha büyük bir ilgi duyuyor. Mesela erkekler porno ve mastürbasyona yöneldiklerinde partnerlerinden uzaklaşıyorlar. Ama kadınlar vibratörü kullanıp orgazm oldukça erkeğe daha fazla açlık duyuyorlar. O yüzden vibratörler erkeklerin yar ve yardımcısı, düşmanı değil. Ve kadın solo seksle bunu yaptığında birinci işlemini yapmış oluyor. İkinci kullanım şekli ise kadının vibratörü bir anlamda orgazm olmayı keşfetmek için de kullanacağı bir alettir. Ve bu aletler de gene teknik olarak ikiye ayrılır. Birincisi kadının bekaretini bozmadan klitorisin baş kısmına uyguladığı vibratör çalışmaları. İkincisi de bekareti olmayan kadınların vajinanın içerisine de yerleştirilebilen vibratörler kullanmaları. Böylece kadın orgazm olamamış olan bir kadın orgazm deneyimini de vibratörle yakalayabilir ve bu tecrübelerini eşiyle olan seksine de aktarabilir.
Evet. Şimdi burada bu titreşimin ana hedefi aslında klitoris. Ve klitoris titreşimle uyarılan bir organ. Bu vibratör özellikle klitorisi keşfetmesi için de mi kullanılabilir bir kadın için? Ya da işte az önce kendi zevk yolunu bulmasından bahsettiniz.
Kadınlar kendi zevk yollarını, orgazma giden yolu vibratörle keşfedebilir mi?
Tabii ki ve bu keşif en güzelidir. Bunu elle de yapabilir kadın. Ama o fakir işidir. <laughs> Vibratörle yapılırsa o zengin işidir.
Evet.
Ve biliyorsunuz zengin işler her zaman daha keyiflidir. <laughs>
<laughs> Bu güzeldi.
O yüzden yapılması gereken şey vibratörle klitorisimizi şişirmeyi öğrenmek.
Evet. Bu bir yatırım o zaman değil mi?
Tabii bu bir yatırım.
Cinsel yaşam.
Kendine yatırım, partnerine yatırım, ilişkine yatırım. O yüzden vibratöre yapılacak yatırım, harcanan para her zaman doğru bir yatırımdır.
Vibratöre verdiğiniz parayı acımayın diyoruz.
Acımayacaksınız.
Evet.
Çünkü bir insan vibratöre verdiği paraya acıyorsa kendine acıyordur. Kendini acınacak duruma düşürüyordur. Vibratör her zaman bir kadının yatak odasında bulunması gereken en önemli yoldaşıdır. Ve bu yoldaşla her zaman keyifli deneyimler yaşanır. Bütün acılar, bütün stresler, bütün gerginlikler güzel bir titreşimle son bulabilir.
Hatta buna bir isim de verebilirler. Değil mi?
Tabii.
Şifreli bir isim de olabilir. Böylece kullanırken o isim geçtiğinde kimse de anlamamış olur.
Tabii ki herkesin bir arkadaşı vardır ya.
Evet.
Erkeklerine ve arkadaşlarına ilaç alıyorlar ya, bir arkadaşının ihtiyacı oluyor ya bir şeye. Kadının da aslında o arkadaşı her zaman elinin altında olacak.
Evet.
Ona da vibratör diyeceğiz.
Çok güzel. Şimdi biz vibratörün solo sekste kullanımından bahsettik. Kendi orgazmı kolaylaştırmak için ya da klitorisi keşfetmek için bir takım fantaziler için de kullanılabilir. Bir de şimdi partner ilişkisinde vibratörün kullanımından bahsedelim. Bir partner ilişkisinde vibratör nerede durmalı ve hangi amaçla kullanılmalı?
Burada da iki amaç var. Bunlardan birincisi şu. Kadının alternatif orgazm tekniğiyle erkeğin penisini hiç kullanmadan ve penisi vajinaya yerleştirmeden kadını orgazma ulaştırması için vibratör kullanılabilir. Birinci kullanım şekli bu. Bu erkeğin penisinden özgürleşmesini sağlıyor. Çünkü erkek vibratör ile partnerine ön sevişmede ilk orgazmını yaşattığında penisine it muamelesi yapıyor. Ve penis de kurt gibi oyuna girecek hale geliyor. Bu bizim için çok değerli bir kavram. Çünkü erkek penisiyle her şeyi yapmaya çalıştı mı penisiyle imtihan oluyor. İşte vibratör erkeği bu imtihandan kurtarıyor. İkinci kullanım ise cinsel birliktelik sırasında. Yani cinsel anlamda penis vajina birlikteliği devam ederken kadın klitorisinin baş kısmına vibratör uygulaması yapabilir. Erkek klitorisin baş kısmına vibratör uygulaması yapabilir. Ya da penis vajina birlikteliğinde kullanılabilen vibratörler vardır. Bunlar V-Vibe vibratörler diye geçer. Yani hem erkeğin penisine titreşim veren hem de kadının vajinasının girişini ve klitorisini aynı anda uyarabilen U şeklinde vibratörler vardır ve bu vibratörler de erkeklerin erken boşalma problemlerinde ve ereksiyon problemlerinde de kullanılabilir. O nedenle çiftin birlikte kullanacağı bir deneyim olarak da vibratör deneyimi çok muhteşem anlar yaşatabilir.
Şimdi sosyal medyada birçok videoda aslında karşımıza çıktı. Siz de muhakkak ki görmüşsünüzdür. Bir takım aplikasyonlarla uzaktan yönlendirilebilen Bir takım vibratörler var. Ve hatta erkek bu kumandayı kendi eline alıyor ve uzaktan da vibratörü yönlendirebiliyor. Şimdi bu teknoloji nasıl bir teknoloji? Hangi amaçla kullanılabilir? Bu bir şehir efsanesi midir? Ya da cinsel terapide böyle bir oyuncak haline getirmek doğru mudur, değil midir?
Filmlere bunlar çok konu oldu. Özellikle kilotun içine yerleştirilen ve klitorisin baş kısmına denk gelecek şekilde aparatlar var. Özel kilotlarla bu aparatlar tam klitorisin üstünde duruyor. Ve kişi uzaktan bir kumandayla bu vibratörü titreştirmeye başladığında klitorisin baş kısmına direkt vibrasyon başlıyor. Bu tabii ki kadını uyarabilir. Mesela çiftler bunu bir fantezi deneyimi olarak kullanabilirler. Kadın o kilotu gün boyunca giyebilir ama erkek eve yaklaştıkça onu uzaktan kumandayla çalıştırıp gelmeden kadının hazır olmasını sağlayabilir. Biliyorsunuz artık uzaktan kumandayla kombiyi de açıyoruz, klimayı da açıyoruz. Arabamıza inmeden önce arabamızı soğutup ısıtabiliyorsak vajinayı da soğutup ısıtmak mümkün.
Akıllı iç çamaşırı diyebiliriz bunlara.
<laughs> Akıllı çamaşır.
<laughs> İlginç bir fikir gerçekten. Evet, peki bu vibratör kullanımının olumsuz bir takım etkileri var mı? Cinsel yaşama olumsuz anlamda yansıyabilecek durumlar nelerdir?
Valla şu ana kadar hiçbir olumsuz yansımasını ben duymadım. Küçük vibratörler var. Onlar işte bazen vajinanın içerisine kaçırılabiliyor ama çok kolaylıkla çıkartılabiliyor. Vibratöre alışkanlık geliştirip insanlar işte penislerden ya da erkeklerden soğurlar mı şeklinde şüpheler var ama demin konuşmamızın başında söyledim. Bu her zaman kadını erkeğe doğru itiyor. Yani aslında vibratörün hiçbir zararı yok. Ve doğru şekilde, doğru zamanda kullanıldığında kadının her zaman elinin altında bulunan ve her zaman ona iyilik yapacak olan, asla kötülüğü dokunmayacak olan yar ve yoldaşı olarak vibratörü görmesini öneriyoruz.
Biz erkek için mastürbasyonu her zaman kolaya kaçmak ve gerçek bir partner ilişkisinden uzaklaştırma konusunda bir tehdit olarak anlatıyoruz ama bu kadınlar için böyle değil. Kadınlar için tam aksine bu cinsel birlikteliği eşiyle birlikteliğe daha da teşvik edici bir hale de gelebiliyor.
Bunun sebebi şu, erkek aslında omnipotent bir çekirdek taşıyor. Ve tek başına haz almaya başladığında ve bunu pornoyla taçlandırdığında kadından uzaklaşıyor. Çünkü erkek cinselliği haz ve emek üstüne kurulu. Emek az, haz çok oldukça erkek ona bağımlı hale geliyor. Ve porno ve mastürbasyonda emek azdır. Hazla seyredilen pornoya göre her zaman artar. Ama kadın cinselliği ötekinin varlığıyla varlığını hissetme üstüne kurulu olduğu için kadın ne kadar çok vibratör kullanırsa kullansın erkeğe olan açlığı artar. Bu da erkek kadın ilişkisi açısından bir tehdit oluşturmuyor. Ama vibratör erkeklerin işini kolaylaştırıyor.
Her şeyi penisleriyle yapacakları baskısından kurtardığı için erkek de daha özgür sevişebiliyor.
Evet, çok teşekkür ederiz. Sevgili dostlar, bu videoda biz vibratörlerin doğru kullanımını konuştuk. Vibratörler, vibrasyon kelimesinden türetilmiş bu aletler cinsel hayatımızı renklendirebilir ve birbirimize daha da yakınlaştırabilir. Bir fantazi aracı olarak da kullanılabilir. Görüşlerinizi ve yorumlarınızı lütfen videonun altında paylaşın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.